Merhaba, bugün sizleri Karadağ'ın büyüleyici şehri Herceg Novi'nin eski şehrinde gezintiye çıkarmak için buradayım. Bu güzel şehir tarihi dokusu ve eşsiz manzarasıyla gerçekten görülmeye değer bir yer. Gezimize şehrin en kalabalık ve tarihi noktalardan biri olan Saat Kulesi Meydanı'ndan başlıyoruz. Bu kule 1667 yılında inşa edilmiş ve bugüne kadar şehre gelen her ziyaretçi tarihiyle selamlıyor. Kule şehrin sembollerinden biri ve gerçekten zamanın nasıl geçtiğini unutturuyor. Meydanda ise kafeler, dükkanlar ve dar sokaklar arasında yürürken adeta tarihin içinde kayboluyorsunuz. Saat Kulesi'ni geçtikten sonra karşımıza Michel Archangel Kilisesi çıkıyor. Gerçekten dikkat çekici bir yapı. Bu kilise beyaz taşları ve zarif mimarisiyle göze çarpıyor. Şehrin havasını en iyi yansıtan yapılardan biri. Hemen yanında ise sıcak yaz günlerinde serinlemek için harika bir seçenek olan çeşme bulunuyor. Taze suyu ve eski taş yapısıyla burası tam bir huzur köşesi. Kilisenin yanındaki dar sokaklardan ilerlerken şehrin daha sakin ve keşfedilmemiş köy havasını hissediyorsunuz. Her köşe başı bir başka güzel fotoğraf fırsatı sunuyor. Akdeniz'in etkisini her adımda daha fazla hissediyorsunuz. Sokakların kıvrımları bizi Jerome Kilisesi'ne götürüyor. Daha sade ama ruhani bir havası olan bu küçük kilise, şehrin daha sessiz, daha içe dönük bir noktasında bulunuyor. Etrafındaki huzurlu atmosfer, burayı sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda dingin bir durak haline getiriyor.
Şimdi şehir merkezinden biraz daha aşağı doğru yürüyerek Forte Mare'ye doğru yürüyoruz. Yokuş aşağı yürürken karşınıza her an harika bir manzara çıkabilir. Hem denizin mavi tonları hem de yeşil doğa insanı adeta büyülüyor. Forte Mare bu şehrin tarihi kale yapılarından biri ve hem şehri hem de denizi savunmuş yıllar boyunca. Bugün turistler için mükemmel bir manzara noktası. Kale surlarından Adriyatik'in muazzam manzarasını izlerken şehrin ne kadar büyüleyici olduğunu bir kez daha anlıyorsunuz. Ve son olarak şehrin ana caddelerinden geçerek gezimizi bitiriyoruz. Burada yerel dükkanlar, kafeler ve tarihi binalar bir araya geliyor. Bu cadde sadece bir yürüyüş yolu değil, aynı zamanda şehrin ruhunu hissedebileceğiniz bir yer. Herceg Novi eski şehri hem geçmişi hem de bugünü birleştiren, geçmişten keşfetmeye değer bir yer. Umarım bu videomda şehri size bir nebze olsa tanıtabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere.